Son zamanlarda hiçbir fotoğraf benim canımı şu an görmüş olduğunuz fotoğraf kadar acıtmadı. Hayır, yanlış anlamayın. Görmüş olduğunuz fotoğraf değil. Gördüğünüz fotoğraf gerçekten çok güzel, çok zarif, çok hoş. Bugünkü fotoğraf, sizin şu an görmüş olduğunuz görüntü benim canımı acıtıyor. Bakın fotoğrafta, bu arada fotoğrafın tarihini vereyim. 1900'lerin başları diyor. 1900 kaç bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey 1900'lerin başları. Mihrimah Sultan Sıbyan Mektebi kapısı. Mihrimah Sultan Sıbyan Mektebi. Şu an kedinin yattığı yerde 3-4 tane çarşaflı babaanne, bir tane fesli dede. Bunlar görülüyor fotoğrafta. Burada 3-4 tane insanın bulunduğu görülüyor. Peki 1900'lerin başı diye bize gösterilen fotoğrafta var olup da bugün var olmayan ney? O kocaman tarihi, kaybettiğimiz tarih ney? Mihrimah Sultan Çocuk Kütüphanesi olarak kullanılan bu kütüphanenin hemen yanında şu an bir inşaat bulunmaktadır. Bir çalışma yapılıyor. Fakat dönelim mi 1900'lerin başındaki fotoğrafa? Burada kocaman bir ahşap konak var. Ahşap konak yıkılmış, yerine kim bilir neler yapılmış, onlar yıkılmış, neler yapılmış ve bugün hala inşaat olarak kullanılmaktadır. Bize fotoğraf 1900'lerin başı diye kategorize edilmiş olan fotoğraf mutena bir Üsküdar gününü anlatmakta. Çarşaflı babaanneler, fesli dedeler şurada, Sıbyan Mektebi'nin kapısı burada, Mihrimah Sultan Camii'nin kapısı ve Kurşunlu Medrese aralığı. Her şey tıpkı o günde olduğu gibi. O gün olup da bugün olmayan şey ise kocaman, muhteşem, göze, gönle, ruha hitap eden o güzel konak. Keşke o konak da olsa. Gelelim mi fotoğrafa? Ya da dur gelmeyelim. Sadece şu detaya bakın lütfen. Bugün burası böyle ama 120 sene önce burası çok farklıymış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.